Şöyle yürüyeyim şuralarda ya. Lan oğlum ne oluyor? Yere düşüyorum lan. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Lan oğlum burası neresi? Şuralara doğru bir gideyim bari. Ama bunun mantıklı bir açıklaması olması gerek. Nereden gitsem ya? Şuradan gideyim bari. Aga buralar bomboş ya. Diğer yönden gideyim. Oğlum bura nasıl bir yer ya? Lan o sesler ne oğlum? O sesler ne? Oğlum o yaratık ne? Oğlum yetti lan, yetti lan. Gel de Hellqui ile yüzleş biraz. Hoş geldin ama şimdi yok olman gerekiyor. Ah, evet, kolaydı. Ama şimdi buradan nasıl çıkacağım ya?